İyi akşamlar. Bunlar senin için en sevdiklerin. İçeri davet edecek misin beni? Yani en azından güllerin hatırına ha?
Yine ne istiyorsun Vedat?
İnanır mısın sadece şimdilik içeri girmek için? Da dondum. Çok soğuk. Hastayım. Hastaneden yeni çıktım. Yazık bana. <clears throat> Öncelikle bugün o Nazan'ın yaptığı densizlik için senden binlerce kere özür diliyorum, tamam? Aslında densizlik sıfatı biraz hafif kalıyor da... Şimdi ağzımı bozmayayım akşam akşam. Kadın neticede başımızın tacı. Bak ben sana bir şey söyleyeceğim. Sonra bir daha hiç ağzımı açmayacağım. Sabırla bekleyeceğim. Sen şimdi biz boşanacağız diyeceksin.
Evet, boşanacağız Vedat. Ya ne olursun artık kendini kandırma. Yeni bir başlangıç, yeni bir şans yok, anlıyor musun? Bizim seninle bir geleceğimiz yok artık. Beni bekleme, benim için bir umut besleme. Hatta git Nazan'la evlensen çünkü ben seninle bir hayat istemiyorum artık.
Bak bana. O boşanacağımız gün geldiğinde sen beni çok seviyor olacaksın, biliyor musun? Ama bu Vedat'ı sonrasında da böyle benim ısrarlarımla falan değil. Yalansız, dolansız, oyunsuz, tehditsiz. Kendin isteyerek döneceksin evimize. Bana. O söylediğin gün geldiğinde bu yüzüğü kendin takacaksın parmağına. Sen kendin isteyerek döneceksin bana.